Selamlar. Bu videoda Bubble Workflow'un ne olduğundan, iş akışının ne olduğundan bahsedeceğim. İş akışları Bubble'da sayfanızı tasarladıktan sonra elementler arasında aksiyonlar, eventler kurarak bir şeyleri tetiklemenizi sağlayan, uygulamanıza mantık ekleyeceğiniz, aslında bir şeyleri çalışmasını sağlayacağınız, uygulamaya bir bilinç kazandıracağınız şeye biz iş akışı diyoruz. Örneğin bu ne olabilir? Bir kullanıcı kayıt olma formuna gittikten sonra, gerekli inputları doldurduktan sonra, işte adınız, soyadınız, e-posta gibi verileri verdikten sonra bir butona basacak. Bu butonun adı kayıt ol. Kayıt ol butonuna bastıktan sonra kullanıcıyı sisteme kayıt eden şeye iş akışı diyoruz. Buna bir iş akışı diyoruz. Peki bunun için bir örnek yapalım. Örneğin senaryomda da bahsettiğim gibi küçük bir kayıt olma formu yapacağım. Hemen yeni bir sayfa açıyorum ve kaydol diye isimlendiriyorum. Sayfam açıldı. Çok basit, hemen iki input oluşturacağım ve bunlardan e-posta ve şifre isteyeceğim. Hemen inputlarımın tipini de email, password olarak güncelledim ve bir buton koyuyorum hemen sayfama. Ve adını da etiketini de kaydol olarak güncelledim. Şimdi bunların hepsini bir gruba alacağım. Layout'tan aralarına boşluk vereceğim. Ayrıca sayfamın container layout'unu da column olarak düzenleyip güzel bir yere konumlandıracağım. Şimdi ne dedik? Kullanıcı e-postasını girecek, şifresini girecek. Sonrasında kaydol butonuna basınca bir iş akışı yardımıyla kullanıcıyı sisteme kayıt edeceğiz. Bu durumda ne yapmam gerekiyor? Buton kaydola tıkladım. Start Edit Workflow seçeneği var burada. Bu doğrudan bu buton ile, bu element ile iş akışı bağlamamı sağlayacak olan aksiyondur. Tıklıyorum. Bubble hemen buton kaydol is click diye bir event oluşturdu. Bu event'e aksiyon bağlayacağım. Diyeceğim ki account sign the user up. Sign the user up aksiyonu benden email ve şifre istiyor. Email olarak input e-postanın value'sunu yani değerini gösteriyorum. Password olaraksa input şifrenin value'sunu yani değerini gösteriyorum. Bunun ardından send email'i zaten bana recommended next action olarak Bubble öneriyor. Send email'e tıkladım. Kime göndereceğimi soruyor. Diyeceğim ki input e-postanın value'suna gönder ve diyeceğim ki welcome to my app.
Böyle bir e-mail gidecek kullanıcıma ve sonrasında ona bir alarm çıkarmak istiyorum. Ne diyeceğim? Sisteme başarıyla kaydoldun diyeceğim. Hemen alarmı sayfama çizdim ve başarıyla kayıt oldun. Position the alert at the top'a tıklayarak en üstte bunu sabitliyorum. Birazcık height'ini düşüreceğim ve de fix width'ini kaldıracağım. Ve de buton kaydola yeni bir aksiyon ekleyip buradan show message'ı seçerek bu alertin görüntülenmesini sağlayacağım. Şimdi preview'e basalım ve uygulamamızı ön izleyelim. E-posta test at user nokta com, şifreye bir iki üç giriyorum. Kaydola basıyorum. Please include a subject line hatası verdi. Çünkü e-mail'de subject'i doldurmayı unuttuk. Welcome to the app. Sender name olarak şimdilik boş bir metin girdim. Tekrardan sayfamı yenileyeceğim. E-posta olarak user test nokta com, şifre olarak bir iki üç dedim. Kaydola basıyorum. Başarıyla kayıt oldun. Aksiyonu çalıştı. Alertim geldi. E-mailim gitti ve kullanıcı da sisteme kayıt oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.